Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kova burçlarım, sizin için yapıyorum. on iki burcu da yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Beni izleyenin negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine beni izleyenin şansını versin sevgili kova burçları. Sevgili kardeşlerim, sağlık, aşk, sağlık, aşk, para, kariyerini ise beni izleyenin şansını versin sevgili kovalar. Sevgili kova burçlarım, hile olabilir, aldatma olabilir, iş yerinde, kariyerinde olur, kuzenlerin olur, bir gizli düşmanlığına karşılaşabilirsin, bunu görebilirsin ve yüzleşebilirsin. Babanızdan güzel bir haber alabilirsin, mutlu bir haber, maddi ve manevi olabilir. Mesela kavga gürültü yapmışındır, şimdi şu aralar barışabilirsin. Mesela güzel bir maddi ve manevi çok iyi olacak, kendi babanız olabilir. Evli olanlara kayınpederler olabilir. Çocuğunuz biraz rahatsız olabilir sevgili kovalar. Erkek çocuğu biraz rahatsız. Bunları da mesela kontrol ettireceksin. Bunları da bitireceksin Allah'ın izniyle. Çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Erkek evladınızdan güzel bir müjde alabilirsin. Arkadaşına hiç güvenme, ihanete uğrayabilirsin. Çok dikkat edin. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Bir daha versin. Aşk, aşk neyse versin. Kalbi boş olanlar, ruh ikiziniz geldi. Evliliği fazla düşünmüyordunuz sevgili kova burçlarım. Size de evlilik geldi, aşk geldi. Ruh ikizini bulabilirsin. Doğduğun, büyüdüğün yerden olabilir. Yeni evlenenlere bebek müjdesi haberi alabilirsin. Erkek bebeği. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Hava grubundan güzel bir müjde alacaksın. Evlenme teklifi alabilirsin. Mesela çok mutlu olacaksın ve huzurlu olacaksın. Maddi ve manevi. Sevgilin de olabilir, eşin de olabilir. Hava grubundan güzel bir müjde alacaksın. Yani güzel hediye alabilirsin. Mucizelere sen de açıldın. Bir daha versin, para konularını veremedi. Sevgili kardeşlerim, güzel bir haber alabilirsin. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Para geldiği gibi gidiyordu. Para akışın yoktu mesela. Şu aralar geldiği gibi gitmeyecek. Yani ev alabilirsin, taşınabilirsin. Para konularından mesela negatif vardı. Negatifi de bitiriyorsunuz. Bravo. Bir daha versin. Ne ektiyse onu biçeceğiz sevgili arkadaşlarım. Mesela çok iyi olmaya başladın sen de sevgili kova burçlarım.
Patronunuzdan güzel bir iş yerinde, kariyerinde başarı elde edebilirsin. Şeflik geldi, patronluk geldi sana da. Tırmanışların çok güzel. üç alıyorsan dört alabilirsin, beş alabilirsin. Para akışın güzel olmaya başladı. Ama biraz problemlerin var tabii ki. Kuzenlerin olur, akraban olur, kavga gürültünün arasında kalabilirsin sevgili kova burçlarım. Biraz hayatın problemleri var. Biraz sıkıntıların var. Ama bunları da bitireceksin. Kendini mesafeyi ayırırsan iyi olacak. Mesela kendi konuşmalarını yani başkasından dedikodunu duyabilirsin. O zaman öfkelenebilirsin. Mesela biraz problemler olabilir. Akrabaların olur, arkadaşın olur. Hiç güvenme arkadaşına. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Miras konularından problemlerin varsa ya miras konularından ev olabilir, taşınılmaz mesela mal olabilir, arsa olabilir. Bunları bitireceğiniz, müjde alabilirsin. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir müjde alacaksın. Sevgili kardeşlerim, annenizden güzel bir haber alabilirsin. Yalnız hissediyor, devamlı problemleri var çünkü annenizin sağlık durumundan biraz problemleri var. Bu problemleri yüzleşip bitirebilir. Ne ektiyseniz onu biçeceğiz sevgili arkadaşlarım. İnşallah iyi bir şeyler ekmişizdir. Sevgili kovalarım, hayatın sen de değişmeye başladı ağır ağır olsa da. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Dış devletten vize alabilirsin, gezmeye gidebilirsin, oturabilirsin, evlenebilirsin dış devletine. Mükemmel bir müjde alacaksın. Mesela sınava girmişsindir, en büyük işi mesela kazanmışsındır. Mükemmel bir haber alabilirsin. Mucizeler açıksın. Yani yurt dışından ilgili problemlerin varsa hepsini de komple bitireceğin müjde geldi çünkü. Hediye alabilirsin. Bir daha versin çünkü tatile gidebilirsin. Bir daha versin son noktayı veremedi. Sırtına yüklendin yüklendin evli olanla. Sırtına yüklendin yüklendin. Bel probleminde oldu mesela, belinde ağrıyor aralarda mesela bel durumu olmaya başladı. Evli olanlar sırtına yüklendin yüklendin. Bu kadar problemi taşıyacak halin kalmadı. Evliliği kötü olanlar boşanabilir. Mahkemede mahkemeye verebilir veya da boşanabilir şu aralar. Çünkü sırtında yük olanlar evliliği kötü olanlar bitirebilir. Sevgili kardeşler, bir daha ve ağır noktayı veremedi. Sonunuz haftalık yapıyorum. Evinizde bir nankör var, bir kadın, hilekar, mesela problemli evli olanların genellikle evinizde bir problem var, nankör var. Mesela sağı gösterip solu çarpabilir. Evliliğinizde yani problem yapan bir kadın.
Aman nankör, hile yapabilir, negatif var çünkü negatif taşıyor, problemli bir evlilik olabilir. Çünkü sevgili arkadaşlarım, nankör bir kadın sağı gösterip solu çarpabilir, sen bunu tanıyorsun. Evinize devamlı gelip giden bir kadın hanımefendi. Pozitifden kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim.